Ben Yunus. Bu sizinle birlikte Minecraft Hardcore seriye kaldığımız yer devam ediyoruz. Eve koyun attık arkadaşlar. Bu arada. En son hatırlarsanız maden bulmuştuk. Koyuncuk sen çıkamazsın. Şuradan yemek bir alalım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dakika alacağım. Arkadaşlar bunun için de kusura bakmayın. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Hardcore seriye attım üçüncü bölümünü. Bugün dördüncü bölümünü çekiyoruz işte. Biz, biz, arkadaşlar oyunu hardcore dediğimiz için oyun difficulty'ye de almayacağım. Tam açlıktan öleceğimiz sıra alacağım. Madendeki madenli madenden öleceğimiz sıra. Buraya ben boşuna yaptım. Şuralar ilerlerde herhalde. Koş koş koş. Bugün söz verdiğimiz gibi madene gideceğiz arkadaşlar. Galiba e, sorunu da çözdüm zaten size kulaklığın sesinin gelmemesini. Odun almamıza gerek yok. Birkaç tane demir vardı herhalde üstümüzde mi? Yok. Evet, kazma almamıştık. Nerede o şimdi demirler? Buradalardı herhalde arkadaşlar. Şimdicik, şimdicik, şimdicik ne var? İre arkadaşlar video iki dakika durdurmam lazım. Bak evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir sıkıntı oldu. Şuradan e, arkadaşlar bir oyun iki dakikalık difficulty'ye mi alsak? Çok acıktık. Neyse bir iki dakikalık difficulty. Bu da arkadaşlar hediyemiz sayısını dolmuştur. Şuna bak, dolmamış. Dolsun arkadaşlar. Bir daha böyle yapmayacağım zaten. Kusura bakmayın, bayağı açtım oyunu. Oyuna giremedim. Tamam arkadaşlar doldu. Arkadaşlar bir daha video durdurmak için durduracağım. Kusura bak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir sıkıntı oldu. Canımızı fullleyelim şöyle. Aşağı gidelim. Şansa bak be. Kömür çıkamaz. Şuradan kır. Demir toplamaya hemen geçtik zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Kır kır. Kır. Arkadaşlar önümü göremediğim için kırıyor, kırıyorum. Ve bu arada sürpriz konuk falan yok. Bunu da düşüneyim. Düşünün yani sürpriz konuk yok. Zaten gördüğünüz gibi gel gelseydi şimdiden gelirdi. Kardeşim de gelmeyecek. Gelmesin diye istemiyorum zaten. Şimdi ev kaybettik. Biz nereden geldik? Üf, alkış bize. Hep burada. Hadi zombaylar doğmadan çık kaç. Üf, iyice karanlık oluyor arkadaşlar, ne yapacağız? Zaten gördüğünüz gibi. Of ya. Karanlık olduğu için torç koya koya mı gideceğiz? İnşallah zombiler gelmeden git. Nereye düştük abi? Abi abi abi. Git git git. Çabuk çabuk hızlı hızlı, önümüzde görmüyoruz. Zombiler gelirse valla tek atarlar. Koş. Etrafta zombi falan. Don difficult. Yani difficulty'ye bakma acıkmışız zaten. Ses duyuldu. Buraya bize ses duyuldu. Nerede bu? Vur vur devam et kardeşim. Çık bakalım yukarı. Hop. Yat. Şimdi geri artık arkadaşlar, bakalım sabah bekliyoruz. Ha. Ne bakıyorsun? Bakma bana. Şimdi bu bizi vuran iskelet. Bir dakika. Odunumuz bayağı var. Madene gitmemiz lazım. Sen ne geber bu arada. Tavukçuyu da kesim arkadaşlar. Yemeğimiz yok zaten, onları öldürelim. Tamam sen de gebersin. Okey.
İrem arkadaşlar bir dakika video durdur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir sıkıntı oldu. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi ne arayabiliriz? Ha, en son pişirecektik. Piş hadi abicim ya, piş şunu da koş. Bir tane daha mı ocak yapsak? Ha, bir dakika arkadaşlar. Pişmezse daha iyi olur. Pişerse daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü hepsini pişirmemiz lazım. Ses geliyorsa da kusura bakmayın, pişti. Şuraya da şunumuzu okay. Okey diyeceğimizi okay dedim. Şimdi neler yapsak, şu yün kırpma makinesi olmaz. Şunları pişir bakalım. Arkadaşlar kömür toplayalım. Kömürlerimiz yok. Belki sesler çıkarsam kusura bakmayın onun içinde. Şu an bilmiyorum saat kaç. Ay. Bir tane şuna elma atıştıralım. Tamam. Şunlarla bir tane et mi atıştırsak? Yok, onları bekleyelim. Hop hop tamam. Şimdi go oraya gidelim. Bas Yağız bas. Adımı da bilmeyenler var söyleyeyim. Yağız. Yağız derler ama Yağız derler ama ben okulda bana Yağız derler. Hatta bilen arkadaşlarım var. Buradan abone oldukları için ben de onlara teşekkür ediyorum. Buradan selam selam iletiyorum bu arada. Şimdi şu biraz ben zombay ne yapıyorsun? Koyun kardeş sen de gel bakalım. Seni de bir yiyelim. İhtiyacımızsın. Sağ ol. Şimdi bunları koyduysak. Hı, tamam koymamış. İyi. Dun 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 dun. Müzik eklemeyeceğim arkadaşlar. Telif yemek istemiyorum. O yüzden bir dakika. What? Bir dakika arkadaşlar. Bakalım burada ne var? Şu tepelerde bakalım.
Oh my god. Bismillahirrahmanirrahim. Su var. Suyun olduğu yerde bela vardır. Asla gitmeyin. Suyun olduğu yerde bela vardır. Bunu bilin. Buraya mı gitsek, ne yapsak? Nasıl çıkacağız? Şöyle hop hop hop. Oba oba oba. Ne çabuk acıkıyoruz ya. Heh. İnşallah arkadaşlar basma sesi gelmiyordur. Herhalde iki videodur ses gelmiyordur şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Gitmeyelim. Çık yukarı. Çık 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 çık. Kır. Kır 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 kır. Eve gidelim. Ev ev ev. Dırnım. Dım dım dım. Evimiz nerede ki? Ama evimizi bularak şuradan. Ay küçük oyuncakmış. Duydunuz mu arkadaşlar? Me, duydunuz mu? Me. O kadar küçük ki me diye ses çıkarıyor. Böyle büyük me diye ses çıkarır da nedense böyle mö diye ses çıkarıyorlar. Koyunlar gibi bu oyunda diye ses daha çıkarıyorlar bunlar da. Ben de yapabiliyorum hatta. Arkadaşlar ben de yapabiliyorum bunları. Aa bak büyümüş bizim koyun. Arkadaşlar sesten anladığınız üzere anlamışsınızdır. Eşek seni de öldüreyim. Blaze'in ses çıkıyor aynı. Bak görüyor musun? Mu, mö diyecekler mu. Öldü tamam. Şimdi evimize gidelim. Koş. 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 Anlam creeper var. Creeper'da bir iki dakika sataşalım.
Creeper abi. Creeper abi. Gel. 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 Patla. Patlasana. Düş. Oha arkadaşlar. Neden bunu yaptım? Normalde öldürecektim de. Neden diyor öldürmedim diye sorarsanız. Çünkü çünkü o şunu toplamakta için şey yap, toprak olsun diye normalde öldürürdüm. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.